Abi bir saniye abi. Yer verirsen bize. Hocam yer verirsen bize.
Gel Abdülkadir. Savrani Sayın Vekilim.
Sayın Başkan, Fehmi çek Fehmi.
Çekerim.
Fehmi göster kendini. Bak.
Olacak gibi değil ya. Arkadaşlar ellerinize sağlık. Hakan ellerinize sağlık.
Burada sizlerle bir arada beraber olmak için de iştirak ettim yani bu programların. Allah razı olsun. Rifat Sarı Başkanım gerçekten. Hadi bay bay.
Elinize sağlık. Hayırlı olsun.
Bereketli olsun. Teşekkür ederiz.
Altınözü 7'den 70'e, doğan çocuktan ta ki ölene kadar herkes zeytinle, zeytinin kültürüyle iç içe yaşıyor. Burada doğan her çocuk için bir zeytin ağacı dikiliyor. Evlenen kızlara zeytinlik veriliyor. Eğer düğünler yapılacaksa zeytin sezonuna göre bu ayarlamalar yapılıyor. Çok şükür 7 milyon zeytin ağacımız ve iyi bir rekoltemiz bulunmakta. Bu sene de bolluk yılı, bol ve bereketli bir sezon Altınözü çiftçisini bekliyor. Değerli dostum Cemil Kasapoğlu festival dolayısıyla festivalde sponsorluk yaptı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Diğer sponsorlarımıza hakeza aynı şekilde. El birliğiyle Altınözü'nü daha iyi nasıl ileriye taşırabilirizin gayreti içerisinde biz geçtiğimiz 5 yıl süre zarfında olduk. Turizmde şu an ciddi bir pay almaya başladı Altınözü. İnşallah bu katlanarak da devam edecek.
Altınözü Güney'in, Hatay'ın parlayan yıldızı. Herkesi Altınözü'ne, Altınözü'ndeki turizm yatırımlarını görmeye, gastronomideki yemeklerimizi tatmaya bekliyoruz.
Bugün gördüğünüz gibi sadece Hatay'dan değil, hatta yurt dışından gelen misafirlerimiz vardı ve Türkiye'nin dört bir yanından akın akın bu festivale gelen misafirlerimiz vardı, ziyaretçilerimiz vardı. Zaten gördüğünüz üzere sadece festival kapsamında değil, bu 15 Temmuz Milli İrade Parkı ve Altınözü Millet Bahçesi'ni hafta sonları diğer ilçelerden çok gelen ziyaretçilerimiz var. Ortalama hafta sonları 15-20 bin ziyaretçiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da bizi sevindiriyor, Altınözlüleri sevindiriyor.
Olduk, kaç kere karşılaştık. Önce iki yabancı, sonra iki yalancı. Önce iki aşık, sonra tek kaldı.
Ve sağ taraf sizden de gelsin ses. Herkes eğlenceye hazır gördüğünüz gibi. Evet efendim, zeytinin diyarındayız adeta. Ana şimdi
Son kez. Kaderin cilvesi yer bitirir beni, Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe çevirirken. Hazır mı Hatay? Oyna! Kaderin cilvesi yer bitirir beni, Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe çevirirken masada dostlar kışı geçirir.